Evet, meme protezi ameliyatından sonra emzirebilir miyim? Süt kanallarım zarar görür mü? Çok karşılaştığımız sorulardan biri. Meme protezi ameliyatında biz klinik olarak genellikle e, kas altı plan tercih etmekteyiz. E, süt kanallarını, süt bezlerini ameliyat esnasında görmemekteyiz. E, bu sebeple süt kanallarına herhangi bir zarar verilmesi, ileride emzirmenin kesintiye uğraması gibi sonuçlar olmasını hiçbir şekilde beklemiyoruz.